Hamza bize geldi. Kız kardeşimi istedi. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Lütfen onunla konuş. Benim telefonlarıma çıkmıyor çünkü. Lütfen bir şey yap.
Bir insan nasıl bu kadar yakışıklı olur? Yani ben güçlü bir kızım ama karşısında zayıf düştüm.
Sakın bu evliliği engellemeye kalkma. Yoksa aşkımızın kanıtlarını herkese sunarım. Önce baban görür, sonra da sevgili eşin.
Mutlaka gitmeliyiz. Hep beraber gidelim. Hatta Azim'i de götürelim.
Sonuçta o bizim damadımız.
Alo?
Neredesiniz? Neden gelmediniz?
Hamza, lütfen Hamza.
Acele edin. Bekleyemiyorum.
Hamna nerede?
Yukarıdadır, şimdi gelir.
Hadi gelsin, geç kaldık.
Hangi üniversitedesin?
İngiltere'de. Yani açıktan okuyorum. Aslında gitmek istemiştim. Annemle babam göndermedi ama.
Suskun Yüreğim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.